Bagaj amortisörü pistonu nasıl değiştirilir adlı içeriğimize hoş geldiniz. Uygun amortisörü parçayı satın almak için ya parçayı çıkarıp parçacılara gösteriyoruz ya da araç isminden tam uyumlu parçayı sipariş veriyoruz. Şöyle ölçülerine bakalım. Yenisinin uzunluk ölçüsü yedi yüz seksen üç, eskisinin ölçüsü ise yedi yüz doksan beş. Aralarında takribi olarak bir santimetre kadar fark var. Amortisörleri sökmek, değiştirmek için ya iki tarafından şu şekilde söküyoruz ya da şu klipsleri amortisörün iki ucundan da esneterek amortisörleri çıkarıp değişimlerini yapabiliriz. Ürün bilgilerinin değerlerini karşılaştıralım. Şimdi amortisörlerimizin klipslerini, kancalarını, amortisörü yuvasından ayıracağımız kadar geri çekelim. Amortisörleri yuvadan ayırmak için kancaları bu kadar kaldırmamız yeterlidir. Bu işlemi tek başımıza yapacaksak yeni amortisörümüzü rahatlıkla uzanabileceğimiz yere koyuyoruz. Başımızla kapıyı hafifçe esneterek önce amortisörün arka tarafını çıkarıyoruz, sonra da ön tarafını çıkartıyoruz. Sonra değiştireceğimiz yeni amortisörümüzü alıyoruz. Amortisörümüzün önce araç tarafını, daha sonra da kapak tarafını bastırarak tırnağına oturtuyoruz. Değiştirdiğim tek amortisörle bile bagaj oldukça hızlı açılmaya başladı. Bagaj kapağından gelen ses de kesildi. Eskisine bakalım. Oldukça yavaş açılıyor ve yukarıda tam kalkmıyor. Sonradan elimizle beraber kaldırmamız gerekiyordu. Eski pistonu deneyelim. Yeni pistonu deneyelim. Evet, bu kesinlikle gitmiyor. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek, yorumlayarak desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.